Temmuz şiddetli kurak geçti. Normalin yüzdesi metodunda, iki bin yirmi bir Temmuz ayı meteorolojik kuraklık durumuna göre, bir aylık, Temmuz iki bin yirmi bir, haritada, Türkiye'nin yarısından fazlası şiddetli kurak olarak görülüyor. Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'da, Adana'nın bir kısmı hariç tamamı şiddetli kurak. Doğuda Malatya, Tunceli, Bingöl, Muş, Bitlis bölgeleri yine aynı şekilde şiddetli kurak olarak gösteriliyor. Ege'de Muğla, Denizli ve Afyonkarahisar'ın bir kısmı hariç tüm bölgede şiddetli kurak tehlikesi var. Marmara'da Trakya'nın neredeyse tamamı, Balıkesir ile İç Anadolu'da ise Konya, Karaman, Kırıkkale, Yozgat, Sivas'ın bazı kesimleri harici ve Karadeniz'de Kastamonu'nun güneyiyle Samsun'da bir bölge şiddetli kurak olarak Temmuz ayını yaşadı. Son üç aylık ve bir yıllık verilere göre ise Ege'nin kıyı kesimlerinden Akdeniz, Güneydoğu ve Doğu Anadolu'nun tamamıyla İç Anadolu'nun bazı bölgeleri yine şiddetli kurak, orta şiddette kurak ve hafif kurak olarak gösterildi. Bu bölgelerin çevresi de diğer şiddetlerdeki kuraklığı yaşadı. Marmara, Karadeniz, Ege'nin kuzeyi ve İç Anadolu'nun büyük kesimi ise normal veya çeşitli düzeylerden nemli geçti. Adı Blog'te.